<clears throat> Oh oh ne güzel ya bu çimeralar, heykeller güzel olmuş ya. Baba canım sen ne yapıyorsun? İyisin inşallah. Cücükler sana emanet, tamam mı? Ben şeye gidince. Kule sana emanet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz üzere memleketteyiz. Kulemizdeyiz. Önce diyorum ki bir silah yapalım. Çünkü idare eder durumumuz şu anda. Silahımızı bir geliştirelim. Öyle gidelim kardeşim. Çünkü artık lazım. Eski püskü şeylerle takılıyoruz yani. Silahımızı geliştirelim. 175 tane istiyor. Bu biraz zorlayıcı. Şuradan 81 taneyi verelim mesela. Tamam mı? Şuradan 26 taneyi verelim. Lan fazla gitti. Bunları yakmaya da üzülüyorum bir yandan. Ha, 49 tane de bundan verelim. Geri kalanını hop o değil. Geri kalanını da bundan fullleyelim. Hadi bakalım silahımızı geliştirelim artık.
Welcome to your forge, sire.
Sağ ol canım, sağ ol. Oo, bunlar kendini intihar ediyor. Oo. Gitti bütün cücükler. Ben de onlar çalışacak, her biri bir defa vuracak falan diye beklerken. Güzel, güzel. Bak bak. Görüyor musun baltayı? Bak, bak, parlıyor parlıyor. Alevlendi. Severiz böyle şeyleri.
This is your armory, sire, where you can store your armor and weapons.
Sağ ol canım, sağ ol. Bakayım. Durumu ne? Artı 30 damage vuruyor. Güzel. Artı 7 fire damage. Mükemmel. 36 ama knockback yok ya. Neyse.
The smelter needs feeding, master.
Aslında geri de düşürüyor ha. Düşürmüyor da değil, değil mi? Aynen. Tam overlord oldum. Tam.
Leader of the fire starters.
Neyse kardeşim. Kaldığımız yerden devam edelim. Evernight'ta mıydık? Evernight'taydık. Bu Oberon'un otlarını temizliyorduk kardeşim. Onu halledeceğiz. Halledeceğiz. Zaten her şey bize bakıyor nasıl satayım. Anlamadım gitti. Ver bir 5. Bir 5 de buradan salla. Ya bunu da arttıramadık bir türlü ya. Daha yeni harcadık galiba. Para lazım. Para. Ruh lazım. Ruh. Saldır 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 saldır. Hemen hallet onu. Hemen hallet. Şurayı da temizleyin bakayım. Temizle orayı. Aferin aferin. Aferin. Temizle temizle. Şu büyüye salça oğlum. Büyüye salça oğlum. Şşt, toplan toplan toplan. Geri gel geri gel.
Tamam siz oraya. Geri kalan bu tarafa. Çabuk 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 çabuk. Büyük olana. Büyük olana harcayın bozuk para gibi. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. Şunu da biriniz getirsin ya. Şu büyük olana da salça olun. Büyük olana da salça olun. Çabuk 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 çabuk. Heh, tam çekiyordum ha. Vallahi tam çekiyordum. Ucu ucuna. Ruhu getir bana. Ruhu getir. Ya da saldırıyor mu? Ruhu getiriyor. Ne yapıyorsan yap işte bir şey. Orada yıkılacak kırılacak bir şeyler varsa onları da halledin bakayım. Ha. Oğlum madem öldürüyorsun o ruhu al da gel ya. Şuradaki ruhu getirin bana. Tamam. Hemen şunu da indirin arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Ruhu getir, ruhu getir. Ruh önemli. Ruh önemli babacığım. Ruh önemli. Sağdan mı gelmiştik biz ya? Soldan mı? Nereden gelmiştik biz ya? Dur önce şunu bir halledelim. Şu arkadaşı bir aradan çıkaralım. Sen bir çık canım aradan. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Şu arkadaşı da halledelim. Size zahmet. Aynen. Halledemediniz bari. Heh, tamam. Ruhları getirin oğlum. Ruhları getirin. Şurayı da hemen 2 dakika halledin. Güzel güzel. Oğlum biz bunları öldürüyoruz öldürüyoruz. Bunlar tekrar çıkıyor ya. Anlamadım. Gitti ben bunların olayını. Gel ha, ne olacak? Şimdi ne oldu yani? İyi mi oldu? Öldü. Hayır. İnin de kal işte. Daha niye zorluyor? Bazı şeyler zorlanmaz kardeşim ya. Hop. Bir de böyle tepeye çıkıyorlar. Kurtulacak zannediyorlar. Kurtulacak. Gidi. Neyse size de ben kaldım. Yapacak hiçbir şey yok. Bak knockback var kardeşim yani. Yok diyenler yanlış biliyor. Şunu da hallet. Güzel. Artık kılıçlı çıkıyor kardeşim. Fark ettiniz mi siz de? Bizim bu minyonlar da kılıçlı yani. Neyse. Burada o öbür tarafı halletmiştik. Değil mi? Aynen. Buradan devam edecektik. Burayı bir temizledik. Pırıl pırıl ettik. Pırıl pırıl. Şimdi bir kolunu daha harcayacağız bunu.
We, the lost children of the goddess, praise her. For she is mother to all races, but embraces the elves as her kindred.
Alacağım alacağım. Seni de alacağım. Şurayı bir açayım hemen şuradan geçip alacağım.
Do not forsake us, Elf Mother.
O ne lan? Abi bu ne ya? O biraz büyük gibi ama.
Varsa toplanacak bir şeyler çocuklar. Şöyle gidin. Gidin toplaşın. Toplaş, toplaş, toplaş. Şşt, dön geri, dön geri, dön geri, dön geri. Bekle, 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 bekle. Saldır, saldır, saldır. Şimdi, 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 şimdi. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Oo, güzel vurdu, güzel vurdu, güzel vurdu. Yapıştır, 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 yapıştır. Toplaş, toplaş, toplaş. Şu yeşile ver şuraya, toplasın bunlara. Yeşil, git yavrum. Gel yavrum. Şunu alamıyor musunuz yavrum siz?
You choose all.
Salak mısınız yavrum? Tamam, şu anlık iyiyiz. Şu anlık geçerli. Bu ne lan? Hala börtüsü geliyor, böceğe geliyor. Salça olana da. Aa, güzel. Aa, alevden de varmış burada. Oo, güzel. Ha, böyle yıkılıyor mu burası? Güzel, güzel, güzel. Hadi ben de yardım ediyorum, ben de. Önce büyük arkadaşlar. Önce büyük, önce büyük. Evet, halledin. Büyüğü hallet, büyüğü hallet, büyüğü hallet. Büyüğü hallet. Toplan, toplan, geri toplan, geri toplan. Büyük, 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 büyük. Şurada da bir büyük var kardeşim. Büyük olana, büyük olana salça oluyoruz. Evet. Şimdi benimki alevli ya, bunlar çok vurmuyor, çok vurmuyor. Evet. Hemen yakın yıkın aslan parçaları. Yakın yıkın, hadi bakalım. Şimdi ben 2'den şöyle yapsam bu alevi temizleyebilirler mi acaba diyecektim. Kendilerine hayır yok da işte biz de bir şeyler medet umuyoruz, medet. Sen öldürdün değil mi? Hop, hallettiler. Şunları da halledim bakayım. Hemen şuraya da 2 kişi salla. 2, 3, 5, 20 kişi. Şuraya da hemen. Güzel. Şu ruhu getirin yavrum. Şu ruhu getir yavrum. Hadi canım. Hadi canım. Dağıt oralara. Dağıt oraları. Topla, içinde para çıkar. Para. Kalemizi daha yeni geliyor. Kulemizi, kalemizi, kalemizi, kulemizi. Oğlum yakın yıkın lan. Burada 2 tane şey kalmış. Ara yıkmamak için debeleniyorlar ya. Evet canım, şunları da halleden. Ruh mu lan o? Hemen getir onu bana. Haydi bakalım. Haydi. Devam devam devam. Şu ruhu da getir. Bak şurada para var, para. Parayı getir hemen. Para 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 para. Şuradaki, evet. Oraları da halledelim canım. Evimizdeymişken. Para önemli. Para önemli.
Geliştirme yapabilmek için ruh da önemli. O yüzden hepsini bozuk para gibi harcıyoruz kardeşim. Hemen şu, öncelik şu arkadaşla hemen halledelim. Hemen halledelim. Sağ sol dön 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 dön. Şimdi git, şimdi git, şimdi şimdi. O büyüyü önce harca, önce onu harca, önce onu harca. O canlandırıyor çünkü o biraz hain çıktı. Tamam, tamam, tamam. Güzel, güzel, güzel. Yık, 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 yık. Şu arkadaşı hemen bir halledelim. Evet canım, şu yukarıdakini halledelim. Toplaş, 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 toplaş. Şimdi büyü, şimdi büyü. Hallet, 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 hallet. Çabuk, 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 çabuk. Hah, güzel, güzel, güzel. Şunları bana getir. Şurada bir kişi var kardeşim. Onu da bir halledelim size zahmet. Hadi bakalım. Güzel. Şimdi şu alttaki arkadaşı halledelim. Arkadaşlarıymış, pardon. Yalnız iyi adamımız öldü ha. Şakayla karışık. Ha bizimkiler yukarıda bunu hallediyormuş. Ben de diyorum niye bu kadar az adamımız kaldı. Oo, iki tane.
Company.
Sıkıntı yok canım, sıkıntı yok. Halledeceğiz, halledeceğiz. Bak börtüsü gelir, böceğe gelir. Alayınızı piksel piksel ederim lan sizin. Şimdi şurayı bir canlandıracağım.
Red, brown, green,
Bakıyorum. Yeşilden ölen yok. Kırmızıdan iki tane, normalinden bir tane. O zaman bu taraftan alalım. Siz bir şunu halledin canım. Şunları bir halledin. Hadi canım, hadi canım. Bunu bir halledelim. Normalden bir tane al. Bakıyorum. Tamam. Normalde tamam. Dağılabiliyorsak. Evet canım. Halledelim. Evet. Siz de şu tarafa doğru yavaştan yavaştan. Evet. Bunlar kimileri kolay ölüyor. Kimileri ölmüyor anasını satayım. Evet. Evet. Hemen hallet. Hemen hallet onları. Hemen hallet. Ben de şu arkadan şuna salça oluyorum. Heh, tamam. Toplanabilecek bir şey varsa hemen topla kardeşim. Hemen topla. Bak bir de bunlarla uğraşıyoruz ya. Çabuk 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 çabuk. Yukarıdan yukarıdan halledeceğiz kardeşim. Yukarıdan yukarıdan. Hemen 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 hemen. Haydi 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 haydi. Salça olun onlara. Salça olun. Evet canım, evet. Şunlar da bir zahmet. Şunlar da. Onun sopası nerede ya? Şimdi buraya bir büyük kardeşimiz gelmiş. Buna temelli bir imha edelim. Ah, kaçıramadım, kaçıramadım. Durduk yere bir tane cücüğümüz gitti. Çabuk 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 çabuk.
Sen ne yapıyorsun ha? Hallet onu da hallet. Güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Önce şunu halledelim. Şimdi büyüğü öldürür, bu canlandırır falan. Aksiyona bence gerek yok. Orada da varmış. O daha da güzel oldu. Ne yapıyor lan bu? El Toro yapıyor. Dön geri, dön geri, dön geri. Evet, yeşili cortlattı.
Brown, red, green, you choose all.
Bir tane yeşil, bir tane normal alayım canım. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Aa, bunun sırtındaymış lan. Hallettik, güzel, güzel, güzel. Tamam, siz de şurayı açın. Hadi. Yani tamamı gitmeden olmuyor. Güzel. O daha da güzel. Yakın yakın. Siz hemen buraya yerleşin. Bakıyorum. Şurada da bir iki tane kırılmamış olan var ama. Hemen onları da halledin canım. 3 kişi halledersiniz herhalde. Eşek değilsiniz ya. Sen bir daha niye geri geliyorsun? Git şunu hallet. Git topla, orada bir şey varsa. Al onu. Ha. Toplaş. Güzel. Yakın yakın aslan parçaları. Yakın yakın.
Drowning your army is a waste. Sire, if only we had minions that could swim, or float, or not drown quite so fast. Blue, swim like fishes.
Anlamadım ama evet. Buradan da geçemiyoruz. Normalde ona da saldırabiliyoruz ama. Tamam canım. Şunu da hemen yüklen, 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 yüklen.
Ooh, an object. I like objects.
Hemen yıkın. Yıkın, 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 yıkın. Yık, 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 yık. Yık. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz çocuklar. Gel, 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 gel. Toplan, toplan, toplan.
Treasure.
<clears throat> Şimdi kardeşim bak, bunun yolu zaten bu tarafta. Ha o yo, farklı. Aynen. Buraya artık su minyonunu aldığımızda, mavi minyonu aldığımızda, mavi cücüğümüzü aldığımızda geleceğiz. Burayla artık işimiz bitti. Gidilebilecek her yere gittik. Su lazım. Suda da bizimkiler pek yaşayamıyor biliyorsunuz kardeşim. O yüzden depara kalkacağız şimdi. Tamam, siz onu bırakın. Bura nereydi ya? Ha tamam. Tamam tamam. Şurası minyonları kurtardığımız yer. Aynen. Oo, tekrar yenileri çıkmış. Şu diğer cücükleri bir şey.
Could summon more minions.
Aha. 20 taneye çıkarttık. Güzel. Güzel, güzel. Artık 20 tane minyon alabiliyoruz kardeşim. Bak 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 bak. Dolu dolu 20 tane. Görüyor musun? Peşimde 20 tane var. 20. Boru değil.
Hail!
Kardeşim ben şimdi şöyle geçiyorum tahtıma.
Ruler of the Stealth Army!
Artık yatma vakti geldi. Ben takılıyorum buralarda. Kendinize dikkat edin kardeşim. Allah'a emanet olun.